Everybody just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, Today's gonna be a good day.
Geldik.
Wake up, good day.
Birer dondurmayı hak ettik.
Wake up, today's gonna be a good day.
Sen ne istiyorsun oğlum?
Wake up, today's gonna be a good day.
Oğlan mısın, kız mısın?
Wake up, today's gonna be a good day.
Kahvaltımızı hazırlayalım.
Today's gonna be a good day. Yo, set your affirmations, aspirations.
Evet.
I got shit to do, the aftermath of preparation. Good food, good mood, blood in circulation.
Sabah.
One step at a time, yeah, that's Set a goal you control and the steps you take.
Akşam da geldi bu minik dostumuz.
I try to pick one thought, have some concentration.
Allah veriyorum.
Şimdi Turgutreis'i geçtik. Burası Kadıkalesi, Peksimet mevkii.
Kadıkalesi.
Peksimet belde mi?
Peksimet mahalle.
Mahallesinde. Halk plajı olarak şeyde, Google haritalarda halk plajı olarak geçiyor burası. Böyle bir yere geldik. Sakin, sessiz, kimsecikler yok. Şöyle bizim minik kuşu da şuraya park ettik.
Sahile karşı.
Beğendin mi burayı?
Beğendim, güzel.
Çok güzel.
Ağaç var ya.
Tamam.
Teşekkürler.
Şimdi buradan
Çok sevdim ben burada.
görüntü güzel mi?
Hı hı.
Sandalyelerimiz şurada. Bir deniz keyfi yapalım. <laughs> Arkada bir tane cami var. Çok yakın hemen şuraya. 10-15 metre. Oradan biraz su doldurduk.
Temiz suyumuzu.
Birkaç, evet, havlularımızı şöyle bir tuzunu akıttık orada, bir yıkadık. Şimdi de kahve yaptık. Dün de
Orta kent simitçisinden.
atıştırmalık bir şeyler almıştık. Onları şimdi yiyeceğiz şu manzara karşısında.
Şimdi yanda bir otel var. Orada herhalde animatörler gençleri eğlendiriyorlar. Bayağı bir sesler geliyor. Oraya bir gidip bakalım dedik, merak ettik. Oradan sonra da bu Kadikalesi'nde eski bir kilise varmış. 400 yıllık mı?
Evet.
400 yıllık bir kilise kalıntıları varmış.
Yo, restore etmişler.
Restore etmişler.
Evet.
Buraya da yürüme mesafesi. Ondan sonra da oraya geçeceğiz. Animatör gösteriyor. İnsanlar da suyun içinde onun yaptığı hareketleri yapıyorlar. İşte otellere de gelirseniz böyle eğlenceler de olabiliyor. Burada da taş bir bina var. Ama bu yeni bir bina herhalde, değil mi?
Öyle gibi.
Kale gibi yapmışlar. Evet, tarihi kiliseye geldik. Burası daha sonra restore edilmiş. 2013 mü dedim hayatım?
2013'te restoresi bitmiş diye görünüyor. Yazılarda. Ama
Aç bakalım kapısını.
açılacak mı?
Tabii.
Hı hı. Açıldı.
Geleceğimizi haber vermedik mi?
Kapılarda karşılama yazıyormuş galiba ama. Ha, en azından camı açık.
Şurası sahil. Bizim mini karavanımız da orada.
Şurada bir tane örümcek ağı var.
<laughs> Evet. Aha.
Şimdi kapılar kapalı ama
Sizi
sizi içeriye göndereceğim. Siz içerilere bakın.
ama sıvamışlar sanki. Restore dediğini yeniden Türk usulü yapmışlar. Yani normalde kiliselerde böyle kabartmalar falan olur ya.
Evet.
Bunda hiçbir şey kalmamış.
Sonra da sıvamışlar.
Belki sadece duvarı kalmıştır. Tepesi falan kalmamıştır.
Yani muhtemelen bunun içi de taştır. Şu dışı gibi.
Aynen.
Ama zamanla.
Yerler eskiden kalma mı sence?
Evet. Şimdi kiliseye çıktık geldik. Aşağıda yol kenarında böyle eski bir çeşme var. Ondan sonra şurada minik bir ağaç gördük. Bu bir çınar ağacı mı? Ne ağacı bu? Doğu çınarıymış bu arkadaşlar. Üzerinde de bir tane tabela var. Tabelada şöyle yazıyor. Anıt ağaç yaklaşık 150 yıl diyor.
Şimdi mesela merak ediyorum.
Vay.
Anıt bir ağaç ya.
Anıt ağaç, evet.
Şunu buraya rap diye çakıyoruz ya.
Ha tabi.
Mesela bunlar ağaca zarar vermiyor mu?
Bu çiviler mi?
Evet. Canı yanmıyor mu?
Bence veriyor.
Kocaman bak, enine bakar mısın? Daha bak kavrayamıyorum. Daha bir de öbür tarafı var.
Evet.
Çok büyük ya, değil mi? Aşırı.
Bak orada da minik bir ağaç var.
Evet.
O da bunun kardeşi mi acaba?
Bakalım bunda bir şey. Aa, bunda da var.
Aa, bunda da bir tabela var.
Oo, kardeşi mi dedi?
Kardeşi değil mi?
Kardeşi mi? <laughs>
Bu ağaç 300 yıllıkmış arkadaşlar.
300 yaşında. Of. Ama bak bugün çok güzel.
Ama bak çok geniş bu, biliyor musun?
Evet. Bildiğin kaya gibi. Bugün 400 yıllık kilise gördük.
Aa, bakar mısın bunun içi mağara gibi.
Öbür taraftan girebilir miyiz? Oo. Zarar verir miyiz ya girmeye çalışsam? Şu dallar kopmuş ya hani.
Şuradan şöyle basıp gidebilirsin.
Of of of. Bildiğin böyle var ya. İçi bir yaşam alanı, mağara gibi.
Mağara gibi büyük değil mi?
Evet. Bak sen de gör.
Sen kamerayı al.
Tamam.
Oradan ben bakarım.
Bakar mısınız? Şöyle göstereyim. Şuradan. Önce şöyle altını alayım. Buraya kadar. Böyle.
Yürüdük geldik. Birer dondurmayı hak ettik.
Evet.
<laughs> Tamam. Sen ne istiyorsun oğlum? Oğlan mısın kız mısın? Perdemizi bir açalım.
Hı.
<laughs> Kolay gelsin.
Hoş geldin tatlım.
Nasıl gidiyor?
İyi.
Neler yaptın?
Deniz fasulyemizi yaptım. Caciki yaptım. Dolaba attım.
Caciki. Çok güzel.
Yemeğimiz ocakta.
Tamam.
Yavaştan onu da bir karıştıralım.
Penceremizi de açmışsın, manzaramız.
Camı açtım seni göreyim diye.
Aa, çok güzel.
Seni görerek yemek yapayım istedim hayatım.
İyi yapmışsın hayatım benim. Ben bir daha manzaramıza bakıyorum.
Tamam.
Akşam yemeği için sandalyelerimiz burada. Masamızı da birazdan çıkaracağız.
Let's go.
Güzel bir gün batımı var.
Yo. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it, fuse like a magnet. Lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work 8 hours, I'ma work 9. If the shoot tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time. Get up, nah, I ain't a quitter. Toss me the ball, I'm a really big hitter. Big picture, I'm a straight killer. Rising the song to the highest bidder. Got juice, got gas, I'ma move fast. New shoes, new tracks, like who's that? I'm new, come back, better than last. Yeah, it's a new me, never gonna look back. I'm never gonna look back. 'Cause damn, I was built to last. You move slow and I move fast, and that's facts.
Only I can make a change. Slowly take a step today. I will never be the same, 'cause that's what it takes. I take shots to the top, I'll get it. I got one life, I'ma do all to win it. I do what's right, push until I fall. I'm slipping to get back up, always stand tall, I'm grinning. I got cuts real deep, been bruised and scarred. I had to learn how to think with my head not heart. I've been chewed up, spit out, torn apart, but picking up all the pieces is a form of art. I'm never gonna look back, 'cause damn, I was built to last. You move slow and I move fast, and that's facts. Only I can make a change. Slowly take a step today. I will never be the same, 'cause that's what it takes.
Peksimet Kadıkalesi'ndeki sabahımız.
Herkese günaydın.
Herkese günaydın.
Sabah erkenden uyandık ama hala kendimize gelemedik.
Gözüm açılmıyor benim ya. Muhtemelen deniz çağırıyor açılması için.
Evet. Şuraya dalalım, kendimize gelelim.
Gelelim.
Hadi o zaman. Böyle tatlı bir esinti var. İnsanı kendine getiriyor. Su hala tam ısınmamış. <laughs> Ah, ama yine de çok güzel. Sabah sabah da hiç kimse yok. Akşam da geldi bu minik dostumuz.
Az az veriyorum. Formunu korusun diye.
Evet. İyi kız. Çok akıllı bir kızmış bu.
Hı.
Kocaman hayvan gibi bir şey. Zaten hayvan da. <laughs> Hayvan gibi.
Fazla.
Hayvan gibi bir hayvan bu. Şimdi sıra bizim kahvaltımızda. Biz de acıktık değil mi?
Evet. Acıktık.
Kahvaltımızı hazırlayalım.
Gidelim.
Evet.
Her şeyi aldık mı?
Efendim?
Her şeyi aldık mı?
Evet.
Yumurtamız hazır.
<laughs> Bu sefer yumurtamız
Nasıl bir şey oldu ya bu? Omlet gibi bir şey olmuş.
değişik oldu değil mi ya?
Çok güzel. Şimdi Kadikalesi Peksimet Halk Plajı'nda bulunan Hacı İnan Ali Oğlu Enver Süzen adına hatıra diyor. Burada bir cami var. Tuvaletleri var. Burada şeyleri var. Musluklar var. Abdest alma yerleri var. Şadırvan var.
Evet, bu caminin tarihi de 1902'ymiş.
Aa, 1902'de yapılmış tarihi bir cami. Şimdi buradan ayrılıyoruz yeni rotamıza doğru.
Yola çıkarken sularımızı doldurduk.
Tuvaletimizi boşalttık.
Tuvaletimizi boşalttık buradaki tuvalete. Temizlikler tamam. Şimdi yola devam edeceğiz. Yeni yerler keşfedeceğiz beraber. Bizimle beraber olduğunuz için çok teşekkür ederiz.
Hoşçakalın.
Görüşmek üzere.